Şeker hastalığına bağlı olarak ayak parmakları kangren olmuş ve kesilmesine karar verilmişti. Özel bir tıp merkezine başvuran hasta ozon tedavisinin ardından ayağa kalktı. Tekerlekli sandalye ile geldiği tıp merkezinden yürüyerek çıktı.
altmış sekiz yaşındaki emekli öğretmen Erol Coşkun Arslan uzun yıllardır şeker hastasıydı. Hastalığa bağlı olarak son yıllarda ayak yaraları oluşmuş ve kangrene dönüşen beş parmağının kesilmesine karar verilmişti.
Geçen Ramazan'da da sağ ayak parmaklarımda müthiş bir sızlama oldu.
Hı hı.
Birkaç doktora gittim. Antibiyotik verdiler. Ağrı kesici verdiler. Başka bir şey vermediler. Sonra kesilecek dediler bu parmaklar. Ben çare aramaya başladım yan ayakla. Nagihan hocamı tavsiye ettiler bu arada. Geldik bu Fizikon merkezinde bulduk hocamı. Hemen muayene etti, baktı bunu dedi. Ozon tedavisiyle bu parmaklar kurtulur dedi.
Araştırmaları sonucu Fizikon Tıp Merkezi'ne başvuran Arslan'a uzman doktor Nagihan Yararoğlu tarafından ozon tedavisi uygulandı. Haftada dört kez olmak üzere otuz seanslık tedavinin ardından hasta ayağa kalktı ve yürümeye başladı.
Hastamıza otuz seans majör ozon tedavisi, yani kan ozonlama ve otuz seansta torbalama dediğimiz bir poşet içerisine ayak alınarak oradan ozon enjeksiyonları yapıldı, ozon uygulaması yapıldı. Sonuçta hastamız hem ayağa kalktı, çok şükür yürüyebiliyor.
Tekerlekli sandalyeyle gelmiştiniz.
Evet, tekerlekli sandalyeyle geldim.
Artık yürüyebiliyorsunuz değil mi?
Artık yürüyebiliyorum. otuz seanstan sonra ben ayağa kalktım. Yani o sız, acayip sızılardan eser kalmadı.
Maşallah diyelim.
Allah'ıma şükürler olsun. Vallahi Allah Nagihan Hoca'dan bin kere razı olsun.
Doktor Yararoğlu benzer durumdaki şeker hastalarına seslendi, tedavi için erken müdahalenin öneminden bahsetti.
Ozon tedavisini ben şeker hastalarına şiddetle öneriyorum ve şeker hastalarına bir ricam var. Lütfen gangren olmadan, ayağı parmağı simsiyah olmadan başvursun. Bazı şeker hastaları çok geç kalıyor. E, ozon tedavisi sadece şeker hastalarında değil, burger dediğimiz sigaraya bağlı damar tıkanıklıklarında, yorgunluk, halsizlik tedavisinde, kırışıklık tedavisinde, saç dökülmesi tedavisinde, e, iltihaplı bağırsak hastalıkları, ülseratif Crohn hastalığı gibi e, hastalıklarda, yine e, migren, M S, Parkinson gibi e, rahatsızlıklarda, iltihaplı romatizmal hastalıklarda, fibromiyalji dediğimiz kas romatizmasında ve pek çok hastalıkta güvenle kullanılabilmektedir.